Merhaba değerli öğretmenlerim. Bugün sizlerle DeepL çeviri aracını ele alacağız. Öncelikle DeepL bir metin çeviri aracı olarak biliniyor. 31 farklı dile de çevirisi var. Metin çevirilerinizi, metinlerinizi kopyalıyorsunuz. Dil çevirisine yapıştırdığınızda otomatik olarak İngilizceden Türkçe'ye, Türkçeden İngilizceye, Türkçeden diğer desteklenen tüm dillere çeviri yapabiliyorsunuz. PDF ve Word belgelerinizi DeepL'in içerisine atarak da tamamını çevirebiliyorsunuz. Türkçe'ye, İngilizceye çevirisini rahatlıkla yapabilirsiniz. PDF ve Word belgelerinizi DeepL'in içerisine atarak da tamamını çevirebiliyorsunuz. Türkçe'ye, İngilizceye çevirisini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu belge kısmında şöyle bir durum var. Aylık 3 belgeye izin veriyor. 3 belgeden sonra Pro versiyonuna geçmenizi istiyor. Pro versiyonu Türkiye'de henüz olarak aktif olan bir birlik olmadığından kaynaklı kullanılamıyor. O yüzden dolayı da belge çevirisi yapmak için ayda 3 belgelik bir hak veriyor bize. Onu kullanabiliriz. Buradan Google'a DeepL diye yazdığımızda çıkan ikinci kısma tıklıyorum. Herhangi bir hesabınız yoksa sign up diyorsunuz. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Daha sonra giriş yaparak tamamladım. Siz de bu şekilde kayıt sürecini tamamlayabilirsiniz. Metin çevirme kısmına geldiğimizde burada istediğiniz kelimeleri, istediğiniz cümleleri yazarak çevirebilirsiniz. Bir önceki videolarımızda bir prompt denemiştik. O promptu buraya alacağım. Burada dili algıla diyoruz. Yani ne dili olduğunu kendisi zaten çok rahat bir şekilde algılayabiliyor. Burada da hangi dile çevirmek istiyorsak onu kullanıyoruz. Buraya IB'nin Türkçe bir tanımını koyacağım. Bunu İngilizce çevirmesini isteyeceğim. Yapıştırdım. Kopyalayıp yapıştırdım. Gördüğünüz gibi hemen bir çeviri yaptı. Ve burada da tıkladığınızda farklı farklı kelimeleri görebiliyorsunuz. Alternatif kelimeleri. Bakın bu şekilde üzerine tıkladığımızda diğer kelimeleri, diğer bu anlama gelebilecek kelimeleri görebilirsiniz. Mesela burada tam tersi yaparsam da işte uluslararası ne anlama geliyormuş? Bakalorya ne demekmiş? Organizasyonlar. Burada gördüğünüz gibi diğer tüm kelimeleri görebiliyorum. Umarım faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.